Bu Adidas'ın verdiği bir karar değil, bizim verdiğimiz karar. Geçen sezon gibi devam edeceğiz. Oyuncular ve genelde hoca formaları görmüyorlar hazırlanmadan önce. Ama şunu da söylemek istiyorum. Hocamız geldiği ilk günden beri Adidas'la olan kuvvetli ilişkilerinden dolayı bize Adidas'tan geri çeviremeyeceğimiz bir teklif geleceğini ifade etmişti. Geldiği ilk günden beri Adidas'ın CEO'suyla da sık sık görüştüğünü söyledi. Nitekim dediği gibi gerçekleşti. Teşekkür ederim.
İrfan 25 Sözcü Gazetesi. Sayın Başkanım, anlaşmanın detayları ile ilgili açıklama yapabilir misiniz? Yani kaç yıllık anlaşma, ne kadar bir ödeme olacak? Ya da belli bir sayıyı aştığı zaman, şimdi Fenerbahçe çok sayıda forma satıyor. Özellikle başarılı olduğu süreçte 1 milyon, 500 bin rakamını çok rahat aşabiliyor. Böyle bir barem var mı? Aştığı takdirde ekstra bir ücret ödeniyor mu?
Geçmişte yaptığımız anlaşmalardan çok daha karlı bir anlaşma bizim için. Aynı zamanda Adidas için de olacak. Bundan şüphemiz yok. Geçmişe farklı olarak futbol dışındaki tüm branşlar var. Demin de ifade edildiği gibi geçmişten farklı olarak daha uzun, genelde 3 yıllık yapıyorduk. 5 yıllık anlaşma. Belli baremlere ulaştığımız zaman sadece ciro tarafında değil, karlılık tarafında da Fenerbahçe için artısı olacak. O yüzden bu sayılara ulaşacağımızdan hiç şüphemiz yok. Bunun için de tabii Büyük Fenerbahçe taraftarının bizi desteklemesi, her zaman olduğu gibi formalar çıktığı andan itibaren formaları tüketmesi, öyle bir tüketelim ki Adidas üretimine yetişemez. Hedefimiz bu. Transferi, planlamamızı, kadro yapılanmamızı hepsini konuşacağımız yerin ve zamanı gelecek. Burası Adidas'la 5 yıllık imza töreni. Onun için bununla ilgili sorularınız varsa onu alalım. Ama dediğin gibi formayı sattıran iki tane ana unsur var. Biri sahada başarı, ikincisi de sahadaki yıldızlar. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Mesela 2006-2012 döneminde ben yönetimdeyken Mart ayı gibi Adidas gelirdi. Askıda formalarla yönetim kurulunda bakardık, görüşlerimizi verirdik. Temmuz'a yetiştirildi. Şimdi bugün biz bundan sonraki, yani 120. yılımız olan önümüzdeki sezon değil, ondan sonraki sezonun formalarını tasarlıyoruz. Ve 120. yıl için Adidas'ın güzel sürprizleri olacak. Fakat bu kulüpler açısından hem iyi hem zor bir olay. Çünkü formalarda sponsorların da adı gerekiyor. Bazen 3 yıllık yapıyorsun, bazen sezonluk anlaşma yapıyorsun. Dolayısıyla Bu globalden yönetilen, bize hep global diye bir şey, ne zaman bir şey şikayet etse global der, işin içinden çıkar Adidas Türkiye. Sağ olsunlar. Ama formalar 1,5 yıl öncesinden onaylanıyor. En ince detayına kadar. 120. yılımız için çok özel formalar tasarladılar, onu söyleyeyim. Ama şunu da iletmek istiyorum. Tasarım sürecinin içinde Fenerium ve ilgili arkadaşlarımız, ilgili yöneticilerimiz başından itibaren var. 5-6 defa gidiyor geliyor. Önce bilgisayarda geliyor. Ondan sonra numuneler geliyor. O numuneler 3-4 defa değişiyor. Ne kadar hızlı karar verip ne kadar hızlı hareket edebilirseniz o kadar tasarım üzerinde etkiniz olabiliyor. Teşekkür ederim. Bu da forma lansmanıyla alakalı değil ama doğru bir soru. Bizim bu seneki en büyük hedefimiz Bankalar Birliği'nde bıraktığımız %50'nin bir şekilde bütçeye girmesi. En önemlisi o. Fenerbahçe Genel Sekreterimiz ve pazarlama ekibi geçen sene büyük bir iş çıkardılar. Formamızın hiçbir yerinde boş yer yoktu. Aynı şey bu sene için de geçerlidir. Formamız derken formalarımız, sadece futbol değil. Sponsorluk anlaşması bütün takımları kapsıyor. Altyapı zaten futbol takımıyla beraber geliyor. Kadın futbol takımımızla beraber geliyor. Avrupa'da çok az takım var ki ben imrenerek bakıyorum. Kadın futbol takımını bambaşka dizayn yapıyorlar. Bunlardan birisi mesela Olympique Lyon. Genelde kadın futbol, erkek futbol aynı tasarım giyiyorlar. Kesimler biraz farklı oluyor. Bizim DNA'mız Adidas'ın DNA'sına çok uyuyor. Geçmişte de çok başarılarımız oldu. Yeri geldi biraz aramıza tatsızlık ince rekabet sayesinde 4 sene aramızda bir boşluk oldu. Ama o rekabet Fenerbahçe'ye çok şey kazandırdı. Bugün Fenerbahçe, Fenerium 2 senedir 27-28 milyon euro net kar kazanıyor. Net kar. Ve bu tamamen rekabet sayesinde gerçekleşti. Geçmişte sportif şeyler dışında özel dizaynlar yapmıyordu Adidas. Şimdi o konuma geldi çünkü 4 senedir yapıyoruz. Dolayısıyla rekabetin bereketini gördük. Ama bizim değerlerimiz, Adidas'ın değerleri, küçüklüğümüzden beri bildiğimiz Adidas değerleri birbirine çok uyuyor. Onun için bu birlikteliğin tekrar yeniden tesis edilmesi için ben hem Esin Hanım'a, Fenerium'a, Adidas'a... Why aren't you listening?
I'm listening.
You understand Turkish? Okay. Ve Hakan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Maçımız var. Beşiktaş'ta oynuyoruz. İnşallah Allah'ın izniyle 1-0, 2-0 yapmak istiyoruz. Deplasman, çetin bir deplasmana gidiyoruz.
Zor taraftar önünde oynayacağız. Oraya 2-0 rahatlıkla gitmek bize büyük avantaj sağlar. Dolayısıyla basketbol takımımızın yolu açık olsun. Köprüleri de görmüşsünüzdür son birkaç gündür. Sarı lacivertin boğazı ne kadar yakıştığını. Bununla beraber işte Ahmet Bey statta çok ciddi değişiklikler yapıyor, yenilikler yapıyor. Burak Bey keza öyle, ekranlar. Transfer çalışmalarımız sürüyor, yapılanmamız sürüyor. Yakında biz de konuşmaya başlayacağız. Sadece bir konuda bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz haftalardır bir imza süreci camiamızın gündemini meşgul etmektedir. Onunla ilgili ben çok konuşmadığım için birkaç bilgi vermek istiyorum. Sonra da imzayla kapatacağız. Her zaman söylediğimiz gibi demokratik bir haktır. Doğal bir haktır. Saygı duyulması gereken bir haktır. Ama camiamızın tarihine, kültürüne, geleneğine baktığımız zaman ise gelecekte yaratabileceği sakıncalar açısından bunun bir uygun yöntem olmadığını söyledik. Onun dışında da negatif veya pozitif bu süreci etkileyecek hiçbir şey söylememek için dikkat ettik. Yalnız geldiğimiz nokta itibariyle bizler demin de ifade ettiğim gibi hem önümüzdeki sezon hazırlıklarına hem de daha da önemlisi kulübümüzün geleceği açısından çok önemli mevzularla odaklanmaktayız. Fokusumuz orasıdır. Bu konuda camiamız hiçbir rahatsızlığı olmasın. Bir sürü insan ya konuşun artık bitsin bu diyor. Konuşacağız. Bizim de zamanımız gelecek. Ama şunu söylemek istiyorum. İmza sürecini yöneten arkadaşlar haftalardır yeterli imza sayısına ulaştıklarını her türlü mecrada ifade etmektedirler. Ancak bu imzaları kulübümüze ulaştırma konusunda aynı heyecanı, aynı motivasyonu bir şekilde yaşamamaktadırlar. Hatta dün imza bilgilerinin Excel formatına taşınacağı, oradan bize getirileceği ifade edilmektedir. Yani biz benzer bir süreç yapsak geldikçe hazır hale getiririz. Haziran 3. haftamızını beklemeyiz. Şunu rica ediyorum. Sorumlu ve ciddi medya mensuplarından, geleneksel medya olsun, dijital medya olsun, şu soruyu: niye bu imzalar hala kulübe getirilmemiştir? İmzaların kulübe getirilmesi ne zaman olacaktır? Niye bu imzalar toplandıkça kulübe getirilmemektedir?
Bu imzaları yapan arkadaşlar birinci günden bunu Excel formatına taşımayı akıl edememişler midir ki hala organize kötülükle bu iş devam etmektedir. Şunu söylemek istiyorum kısacası. Bu sorunun artık sorulması gerekiyor. Çünkü biz de merak ediyoruz. Bize de soruluyor. Kongrelerimiz lehte aleyhte onlar da soruyorlar. Yani ciddi ve sorumlu medya mensuplarından bunu irdelemesini rica ediyorum. Toplantımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yaz dönemi herhalde birkaç defa daha görüşeceğiz. Görüşemezsek de çok güzel, harika, keyifli, mutlu bir yaz dönemi geçirmenizi ve Ağustos'ta tekrar hep beraber rekabetin heyecanına başlatacağız.